Ee, adam atını getiriyor, gölün çayırına bağlıyor, örklüyor. Aygır gölün içinden çıkıyor, atına çiftleşiyor. Çiftleşince aygır tekrar suyun içine gidiyor. Bir sene sonra tay oluyor aygırın. O da tay aygır oluyor. Bir sene sonra gelip aygır tekrar çıkıp tayı götürüyor gölün içine.
Böyle bir efsanesi var.
Böyle bir efsanesi, bir hikayesi var. <laughs> O efsaneden içeri bu gölün ismi Aygır Gölü. Ora bir kuş cenneti de diyebilirim. E, çeşitli çeşitli kuşlar olur. E, çeşit çeşitli e, balıklar var.
Peki burada
E, balık sporu yapanlar gelir balık avlarlar, giderler, götürürler. Şaşırıyorlar da, Aygır Gölü'nü soruyorlar özelliği ne diye. Biz de aygırın bu vaziyette anlatıyoruz işte. Böyle.
şaşırıyorlar.
Evet, şaşırıyorlar. Resim çekiyorlar, işte görüntü alıyorlar.
Yani büyüklerimizden duyduk, amca, dede, işte baba, onlardan duyduk.
Peki çocukken ilk dinlediğinizde korktunuz mu abi?
Vallahi çocukken mal yayarken korktuğumuz olurdu. Aha bu bize çıkarsa, bu aygır gelirse diye geceleri korkardık, gündüzleri değil de, ama sonra sonra hiç bir korkusu olmayınca o korkuyu yendik.
Peki abi e, bu doğal güzelliğin korunması hakkında ne, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi doğa güzelliği korumasında da gelenler hiç olmazsa pet şişesi kirletmemeye gayret etsinler, pet şişesini atmasınlar. Hani derler ya, teslim aldığın gibi geldiğin gibi teslim et derler. O şekilde.
Hani şu orta böyle otuz metre. O şu an kenardaki normal beyaz yere düşüyor. Ki biz de düştüğü zaman zaten mağarayı çekiyor. Tamam mı?